Karaca Test Mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün böyle bir fajita, yani aslında tavuğun yanında biberi, soğanı, çok lezzetli 3 tane sosuyla efsane bir tarif olacak. Ve bunları tost makinesinde yapacağız. Tost makinesinde et pişer mi? Bazen böyle mutfağıma yeni malzemeler gelince böyle çok heyecanlanıyorum. Şimdi çok muazzam bir tost makinesi geldi. Bu tost makinesi özelliği ne? Bir kere böyle daha ağır, daha okkalı böyle bir şeyi tost haline getirmek için çok daha iyi çalışabiliyor. İkincisi inanılmaz güçlü et pişirebiliyor. Ve de şöyle bir özellik var. Buradan bu düğmesine basınca direkt kocaman bir sanki döküm tava gibi bir tezgaha sahip olabiliyorum. Şimdi bunlardaki en büyük problemlerden bir tanesi de eti veya başka bir şey pişirirken böyle sularının, yağlarının akması. Onun için de ve ortaya böyle bir hazne yapmışlar. Huşt buradan toplanıyor ve buradaki çekmeceden hiçbir yere akmadan tost makinesindeki suları, yağları toplayabiliyoruz. Yani bir insan daha ne ister? Bir de böyle katmanları var zaten. Hani klasik başka tostlar yaparken de kullanabiliyoruz. Ama bugün biz ne yapacağız? Bunda çok lezzetli bir tavuk, tavuğun suyunda pişen sebzelerle aslında fajita yapacağız. Fajita deyince bana böyle bir taraftan garip gelmiyor değil. Çünkü hani yabancı ülke mutfaklarını çok tercih etmem ama bu bizim ağız tadımıza çok yakın bir lezzet olduğu için sizinle paylaşmak istiyorum. Ama tabii ki dayanamayacağım. Birkaç tane Refika dokunuşu yapacağım. Bu nedir? Şimdi burada 2 tane but, bir tane de göğsün yarısı ince kesilmiş hali var. Burada yaklaşık 3 çorba kaşığı kadar kefir var. Ve ben bu tavukları bu kefirle marine edeceğim. Neden kefirle marine ediyorsun Refika derseniz, kefir aslında yoğurt gibi, soğan suyu gibi asidik ve bir parça eti çürütüyor. Yani eti çürütmesi demek aslında eti yumuşatması demek. Bunun içerisine birazcık tuz, birazcık da karabiber ekliyorum. Arzu edersek çok azıcık da pul biber ekleyebiliriz. Şimdi bunu böyle güzelce karıştırıyorum. Artık pişirmeye geçebilirim. Burada hazır da diyor, yeşil ışığım var. Normal tost makinemi açıyorum. Klasik açılması böyle. Buradaki düğmeye bastığımda hop 180 derece bir tezgaha dönüşüyor. Şimdi çok azıcık, aslında hiç gerek de yok ama ben böyle lezzeti artsın diye çok azıcık bir zeytinyağı koyuyorum iki tarafına da. Ve tavuklarımı yerleştiriyorum.
Tavuğu şöyle bir çeviriyorum. Lezzet etrafa yayılsın diye şöyle bir taraftan tavuğu döndürüyorum. Aynı şekilde bunları da. Buradaki amaç tavuğun lezzetinin bir parça tavaya da geçmesi. Çünkü sebzelerim aslında onun lezzetiyle pişecek. Şimdi bütün tavukları bu kısma alıyorum. Bunlar bir taraftan pişerken ben de diğer sebzelerimi pişirmeye başlayabilirim. Bir parçacık daha yağ ekliyorum. Biberlerimi, soğanlarımı yerleştiriyorum. Yeşil biberleri birazcık daha sonra ekleyeceğim. Artık yeşil biberlerimi de ekleyebilirim. Bunların böyle koyu yeşil böyle ve kendini iyice bırakmış halleri lezzetli olmuyor. Yani dolayısıyla aslında buradaki ipucu şu. Eti bir parça pişirdikten sonra sebzeleri ekleyeceğiz ki onun suyu da sebzelerin tadını artırsın. İkincisi de yeşil biberi en son ekleyeceğiz. Parlak rengini hafif korumuş olacak. Artık sebzelerim ve tavuklarım neredeyse pişti. Daha doğrusu tavuklarım pişti. Bunları bir kenara alıyorum güzel güzel kesmek için. Ve aynı zamanda bu alt tabanı sunumda böyle cızırdaması için kullanacağım. Sebzeleri bir tarafa şöyle topluyorum. Bütün sebzeleri burada topladım. Üzerine bir parça böyle tuz gezdiriyorum. Çok fazla değil. Ve şöyle bir son tur karıştırıyorum. Artık neredeyse hazır. Lavaşlarımı da bu sol tarafta ısınsın. Bunların her birine küçük küçük dürümler yapacağımız için etleri böyle hafif verevine ince ince kıyıyorum. Ve bu sebzelerin üzerine bunları bir güzel yerleştiriyorum. Burada böyle etin lezzetli bir suyu var. Hiç onu da ziyan etmiyoruz. Lavaşı buraya bir kere daha şöyle banıyoruz. Ve artık sunuma hazır. Normalde şöyle bir şey yapmışlar bu tost makinesine. Kolay temizlenebilsin diye şöyle bir düğme var. Oraya basıp bu üstünü çıkarmak mümkün. Şöyle kenarından tutup hop diye çıkarıp Sunuma hazır oluyor. Dırınının. Ve lavaşlarımla beraber bunları da böyle kenarına yerleştirdik mi? Cızır cızır yemeğe hazır. Burada 3 tane sosum var. O tarifleri de aşağıda bulabilirsiniz. Bunun en önemli özelliği bu yoğurt değil, kefir. Kefiri süzdüm. Böyle ekşimsi, çok lezzetli bir şeye dönüştü. Birazcık avokado var. Ona azıcık sarımsak ve birazcık zeytinyağı var. Ve de böyle çok lezzetli salsam, bir salçam var aslında bir nevi. Közlenmiş biber, bir parça domates, soğan, sarımsakla falan efsane lezzetli. Onu da tarifini aşağıda bulabilirsiniz. Şimdi artık bunları afiyetle yiyebiliriz. Şöyle diyelim, lavaşın yarısını alıyorum. Burası kalabalık çünkü herkesle paylaşacağız. O yüzden dörtte birini ancak alalım. Sonra eti koymadan bu soslardan bir tanesini tabana koyabilirsiniz. Mesela kefirden koyabilirim. Şöyle hafif yayıyorum ortasına. Üzerine önce bu sebzelerinden ekliyorum. Sonra iki parça et. Öyle çok fazla değil. Bunun bir güzelliği var. Diğer sebzeler ve her şey o kadar lezzetli ki böyle etten illa bol bol olmasına gerekmiyor. İstersek bu salsa sostan koyabiliriz. Her seferinde de farklı yapılabilir. Bir parça da hadi bu sefer hepsi olsun. Azıcık da bu avokadolu sostan koydum mu dürümüm yemek için hazır ve nazır. Ailenizle, sevdiklerinizle afiyetle yapabileceğiniz. Okuldaysanız, böyle bir tost makineniz varsa yatakhane ortamında bile pişirebileceğiniz bir tarif aslında. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza halen abone değilseniz, böyle sürprizli başka güzel tarifler olsun istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bizden şimdilik bu kadar. Görüşürüz.